Merhabalar değerli izleyicilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. Çok değerli, çok ünlü sanatçımız, çok ünlü klarnetçimiz Hüsnü Şenlendirici'den malesef acı haber geldi. kırk altı yaşındaki ünlü klarnetçi Hüsnü Şenlendirici malesef kansere yakalandı. Evli, iki çocuk babası Şenlendirici'den hayranlarını üzen haber geldi. Ünlü klarnetçi Hüsnü Şenlendirici hastalığı nedeniyle bıçak altına yattı. Sibel Can ve Hakan Altun ile birlikte yer aldığı programda izleyicinin kulaklarının pasını silen Hüsnü Şenlendirici'nin bağırsak kanserine yakalandığı ortaya çıktı. Hüsnü Şenlendirici önceki gün Ulus'taki özel bir hastanede ameliyat oldu. Önceki gün ameliyata giren ve bağırsağından on bir santim alınan müzisyenin bir hafta daha doktor kontrolünde kalacağı bilgisi geldi. Yakınları ameliyat sonrası Şenlendirici'nin yanına koştu. Klarnetçinin durumunun ise iyi olduğu öğrenildi. Değerli izleyicilerimiz, bizler de ünlü sanatçımıza geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Allah şifa versin. Bir sonraki yayınımızda görüşmek üzere. Hoşça kalınız değerli izleyicilerimiz.